Kardeşiz biz ta ezelden, İzmir bizim, Van bizim. 72 milletle bir, tarih bizim, şan bizim. Hak'tan yana olma vakti, doğru nedir bilme vakti. Unutmayız hiçbir ahdi, tutulacak söz bizim. Ahlak, liyakat, gayret, cesaret ve samimiyet. Huzur, güven, adalet. İşte bu gelecek bizimdir, bitmesin hiç ümitler. Yarın bizim, dün bizimdir, güzel günler bizi bekler. Gün bizim, gelecek bizimdir.
Yola çıkarken bu kadar enerjik olan, bu kadar diri olan, bu kadar canlı olan bir dava adamları topluluğu mutlaka menzile ulaşır.